Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sürekli P U B G oynuyoruz ama bir kısa özet geçmek için hemen şey yaptım. Bakın ismim şurada yazıyor. Bir hani grup kuruyorduk. O grup kurmamız için şey yapıyorduk. I D, I D gereken nerede? Alın I D'miz burada. Yine biraz bakın. Yeter diye düşünüyorum. Grup bak şimdi grup kuracağız. Maça başlayalım. Bu maç öyle normal maç olacak rütbeli. Hadi arkadaşlar ben, ben gelip hızlıca girip geleyim. Arkadaşlar geldim ve hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar her videoda size şey yapacağım. Yukarı mı aşağı gidelim? Yorumları yazmayı unutmayın. Hep yukarı mı gidelim aşağı mı gidelim? Şimdi ben hep yukarı gidiyorum her zaman. Bir bugünlük aşağı gideceğim. Bir de arkadaşlar eğer uçağı işaretleyip arkadaşlarınızda tehlike var diye kandırmak istiyorsanız başlangıçta direkt hızlı böyle yapıp buna basmanız lazım. Biz neyse bir aşağı inelim. Bir de arkadaşlar yanlışlıkla yapamadım anlatırken onu. Şu yandan gidin daha hızlı varıyorsunuz yani. Neyse bakalım yandan giden varsa sıçtık bu arada. Yok ya. Şu mozu ben yazsın neyse. Oha adama bak. Öldüm bu arada arkadaşlar ben burada her türlü size diyeyim. Direkt. Hayır, hayır. Ya hayır ya. Neyse direkt öldük ama bir şey olmaz. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bir de School'a mı gidelim? Nereye gidelim? Birden. Derseniz School'a gidelim yani. School adam çok geliyor. Benim elim niye yanlışlıkla işaret düşürüyorlar? Scar eline de başlayacağım. Arkadaşlar bir de School'a atlayacaksanız biraz uzaktan falan atlayın. Yoksa direkt School'a dalarsanız adam sizi anladınız. Adam sizi direkt indirir diyeyim ben size. Hayır ya boşver. Ben bu futbol grubunun canlı yayını nasıl açayım? School mu Toki mi ilk? İlk önce bence Toki. Aa buz diyarlı var, öldük bu arada. Her türlü öldük. Bot ya. Önceki videodan hatırlarsınız. Kapatmıştık. Gene de alayım lazım olur. Ben bu holonun kafasını M dört yok mu ya?
Şöyle bir M dördümüz olsun. Alırım lazerimizi. Arkadaşlar parmak dürbünü almayın bak. İyi bak.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Çok boş yapıyor. Bak. Bu arada parmak dürbünü arkadaşlar üç x yerine geçiyor.
No, no, I don't want to be with the pan.
Biraz da Victor pususunu biz yapalım. Biraz arkadaşlar pusuları biz yapalım. Buraya geldi. Tamam tamam.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Ya botmuş ya. Gerçek adam sandım. Bunun yüzünde bir saat korkulur mu? Ciddi misin ya sen? Ciddi misin oğlum sen ya?
Niye arkadaşlar? Çünkü buz yer falan var. Onlardan birisi diye sandım, o yüzden pustum. Yani pek şey yapmayın. Alırım bu arada. M dört S on iki K oynamak. Aynen öyle, güçlü takımlar var. M dört pompalı. Bir de at şunu. Ses yaptığını göstermek için. Şunu da lootumuz belki çıkmaz diye adam atmıştım. Almıştım belki yüzüm bir şey çıkmaz diye. Son iki K falan çıktı mübarek. Almam lazım bunu. Şimdi arkadaşlar yorumlara görev gelmemiş. Lütfen görevleri yazın. Uçtu lan. Ama ölmek istemiyorum. Güçlü takımlar var. O, o çatışmaya benim de dahil olmam lazım. Al. Öldük. Orada da bir tane keskin nişancı var. Camış gibi ortada durak. Oldu mu? Ya oğlum camış gibi ortada durak yok. Botmuş.
Nerede oğlum bu? Bismillahirrahmanirrahim. Bu adam orada. Al şu kiti. Geri sana yapacağımız var. At şunu. Adam gidiyor. H S gitti. Ya oğlum. Yatışıyor. Yalnız biz full bot öldürekten şey yapıyor. Bir dakika arkadaşlar, adamı tutarken her zaman yatıp tutmayın. iki x dürbün kullanırız kanka. Bu biz öyle iki x dürbün sevmeyen YouTuber'lar gibi değil. Oğlum motor yatmış adam sanırım. Korkuyorum aga. Bu buz diyarı gelip beni çiğneyecek diye. Baksana oğlum, adam direkt adamlar falan baymaya başlıyor. Buradaki merdiven niye kırık ki? Duvar yumruklu. Allah, bu gerçek. Değil, bot bot. Ben böyle oynuyorum. Ben botum yok, bu saatten oynuyorum.
Oğlum adam A F K lan. Ne beklersiniz ki arkadaşlar A F K adamı? O değil de ben araba alacağını hızlı gitmişim. Hayır öldüm. Yat yat yat. Keskin nişancısı olan adam bulduk. Bak bu M dört çıkmıyor karşıma hiçbir zaman. Bak bak bak. Arkadaşlar bir mallık yapıyorum. Drop'a drop'a kafa atmaya gidiyorum. Ama benim diğer araç sesim daha güzeldi ya. Sesim bok gibi. Neyse bakayım o hassasiyeti de kaybettik, bir daha yapalım. Bak drop şuraya bir yere attım.
Oğlum bu drop nereye attı? Bottega. Vili vili vili. Şuraya atmış oğlum. Nerede bu? Oğlum bütün yanlaya yan. Durmak zorundayım. Güzel yanladıysam yorumları yazın lütfen arkadaşlar. Oğlum aldılar sanırım. Cooper daha güzel arkadaşlar. Oh, gerçek. Hadi bakalım. Niye Cooper aldım derseniz, oyundaki en iyi hızlı araba bu. Allah öldüm bu arada. Bak bu vuruşu ben yaptım ya. Kimse beğenmez. Ama bir tane kız karşımıza çıkıp yuppi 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 falan yapsın. Herkes ona abone olur, beğenir falan. Bir tane hocamız var, at şunu. Bir yerine lazer severim, aç orayı. Agam ben böyle işi. Benim gibi botu da ilk defa görüyorum değil mi?
Dayı sen yat hele. Neyse arkadaşlar, hazır on bir kilimiz var. Yok lan, bu yeni çağırdım Cooper değil, şuradaki lastiği pat. Arkadaşlar botum bot. Drop'a da yetişemedik. Neyse bak. Pusa pusa oynuyor. Abla balerina cappuccino ile tralala. Abla. Ha şu tralala o tralala var ya bir tane de. Bombardino krokodilo var ya. Onu asla ta on, onları asla ta taklit etme. Niye söyleyeyim mi? Onlar dinimize karşı sözler söylüyor. Yok. Sürdüğüm, öldürdüğüm adama bak. Lan bu buz diyarlı. O değil de adam canı sıktı. Ya arkadaşlar botları öldüremiyorum ama bu arada buz diyarlı öldürdüm ilk defa.
Bir dakika ya oğlum. iki yüz mermi ne lan? Arabam kaldı. Ben arabasız ne yaparım? Arkadaşlar ilk defa buz diyarlı birini öldürdüm. Yes. Aga be, aslında buz diyarlı zırhlı bir setli birini öldürmüştüm. Onda da buz diyarı vardı da. O kötüydü. Yes be. Turbolamayayım ki içeride ezin çabuk bitmesin. Tamam. Hayır. İki. Öleceğim bu arada. Yanında da biri sıkıyor. Hayır, çabuk öleceğim. Ben kim ona da benim kimi çalıyorum? Arkadaşlar adamlar yavaş mı? Hayır hayır. Hoca da adam canı sıktı ya.
Allah can çok az. Hayır. Adamda A V M var. Evet. Arkadaşlar bana güveniyorsanız yapacak tek bir şey kaldı. Bu lüks uazımı atlayıp adamlara rush atmak. Allah uazım. Hadi Allah. Bir dakika, şunlar daha M R var. Hayır hayır. Can bir. Hayır hayır hayır. Ya hayır, al git çabuk. Arkadan da ateş ediyorlar ama ben gittim bastım. Hayır. Ya bitirdi ya, hayır. Ama arkadaşlar güzel oldu. Şöyle birini öldürdük. Hmm. Unuttum. Ya buz diyarlı birini öldürdük. Güzel oldu. Taç üçe de vardık. Arkadaşlar şimdi sadece abone istemiyorum. Sadece like istiyorum. Bir, bir şey söyleyeceğim. Kanala lütfen ekibe katılmayı unutmayın. Lütfen, çok istiyorum. Bu ekibe katılıp katılmanızı. Hatta son kez daha ekip bilgilerini göstereyim. Ekibe katılmak için bana ne yapacağınızı. Şimdi bir dakika bekleyin. iki saat şunu beklemem lazım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir kere daha ekiplik yapacağım. Ekibime katılmak isterseniz. Ama sonra nasıl öldüm ya? U M P varmış ki adam. Yakında U M P kullanıyor. Tamam tamam. Zirve savaşına sonra gireceğim. Aa. Şimdi ses duymadan. E arkadaşlar ekim bilgiler böyle. Hadi kendinize hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Hep F B'me de katılmayı unutmayın.